Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Şimdi arkadaşlar Thief Finans oynayacağız sizle birlikte. Bu arada Steam'den yükleyebilirsiniz. İyi bir oyun.
The Tough Shells, the Powerhouses, and finally,
Nasıl oyun olduğunu zaten anlamışsınızdır. O yüzden anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Hadi başlayalım.
in Quick Cash, it's all about the rush for riches. The team that gathers enough cash first will seal the win.
Right on the money, C T. Speed is key.
Applying some pressure, the Tough Shells are orbiting Vault one.
Hayır ya. Ay başladım ya. Ben de yüz elli dört vermişim zaten.
The first elimination was heavy on all powerhouses.
Lan. A R N iki yüz yirmi var adamda ya.
The first team wipe has happened. That's gotta hurt.
Yeah, and the Powerhouses won't be thrilled with how that one played out.
Evet arkadaşlar, şimdi başladık.
The Powerhouses recovered and respawn.
Oha. Aldım. Alt etti. İlk alt etti. Görünmedi. Görünmez mi hala? Hala görünmez mi? Ve şimdi görünmezlikten çıktım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oraya doğru gideceğim. Çünkü ben gidebilir miyim? Bilemiyorum çünkü çok da gidilecek bir yere görünmüyor. Lan nasıl? Dönmedi, oradan direkt uçtum arkadaşlar. Çatı katına çıkacağız. Bu arada. Lan neyse düştük. Bir şey olmaz. Sıkıntı değil. Zaten adamlar işe girmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan doğru gideceğim. Hemen bizimkiler basmış zaten. Evet arkadaşlar, şimdi vurgun. Biraz da
Fantastic steal by the Socialites.
koş koş koş. Vurgun.
Contestants get a real demolition job on them.
Alt ettim.
Houses are back in the arena, folks.
Arkadaşlar hemen şurada saklanmam gerekiyor. Şu taret bana her şeyi yapabilir ama arkasını dönemez. Evet ya, ne yapıyor bu? Ama durun arkadaşlar, J ile değiştirebilirim. Bir kırk olsun. Hoppa. Hayır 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 ya.
No stopping them. The powerhouses just reclaimed that cash out.
Oha, C L kırk.
Our contestants are in for an astronomical surprise as meteors rain down upon the arena.
Hepsi arkada. Buradalar hepsi.
This is exactly what the powerhouses needed. They've pocketed our first cash out. Contestants continue to shine as things
Arkadaşlar her yer patlıyor. Bu ne?
thanks to our meteor showers event.
İkinci kasayla savaşıyorum arkadaşlar ben şu an. Onlar da orayla savaşa dursun. Ben ikinci kasayı açmaya gidiyorum. Lan. Ah be, kasa bizim olmadı ama biz alacağız. Taretimi koyayım bir dakika arkadaşlar. Lan. Ha.
Oğlum bu üç saniyede aynı dolduruyor ya arkadaşlar. Yani o yüzden bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Sesimden anlaşılıyordur. Zaten. O yüzden geçmiş olsun alırım. Arkadaşlar şimdi burada patlama olmuştu ve biz orada ölmüştük.
A contestant is really cutting through the competition.
B bölüme bizim değil. Ama arkadaşlar yukarıda ama he, karşı şeyde.
Çocuklar. Mina. Mina, bana makineyi boşalt da ben bir çamaşırlara bakayım.
Evet şimdi.
Mina, hiçbir yerde şey yok. Değil. Valla kuaförlerde yer yok.
Adamın üstüne üstüne yürüyorum arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Hem zaten ağzın altı tane olduğu için daha avantajlı. O yüzden ağırı, ağırı seçmek istiyorum. Metali güzel. Arkadaşlar üç kişi bizden aldı. Çüş derim ben ona. Şimdi nasıl ağırı seçtim ben? Ya yenildik arkadaşlar. Üçüncü olduk. Görüyorsunuz zaten. Of ya. Neyse. Kaç şey almışız o önemli. Alt etmemiz iki adamın dokuz oha. beş yüz kırk altı.
üç yüz doksan oldu arkadaşlar. beş yüz olduğunda yavaş yavaş ekipman diyecektim. Ekipman deyip arkadaşlar şey hafiften bunu alabiliyorsunuz. beş yüz. Bir de arkadaşlar ortadan bunu almayı ya da bunu almayı düşünüyorum. Ama hafifte şöyle bir şey var arkadaşlar. Genel bakış, çıkartmalar. Çıkartmadan da zaten bu eklendi. Görünümlerde de bu aslında böyle ama bu ne işe yarıyor? Evet arkadaşlar böyle bir şey var. Çok güzel. O yüzden ben A R M yapmak istiyorum. Zaten dürbünleri de şey uyur gibi. Ben bunu alırım alsam. Çünkü çok güzel. Hologramlar. Orta hafif hafif de şey var. Hafife bu uyar zaten neredeyse. <clears throat> S R seksen dört aynı şey L bir. Nişancı ayı fırlatma bıçaklar. Nişancı ayı daha iyi uygun olur. Kızın nakit, evet. <coughs> Evet arkadaşlar yirmi lira iki bin dört yüz şeyden de alabiliyorsunuz. Çok güzel. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arenamız. Ama arenamızın büyük ihtimalle ya burasında ya burasında oynayacağız ama burasında oynayacağız büyük ihtimalle. Nişancı ayı ok. doksan üç R A K M. Güzel gerçekten. Yani ne diyeyim? Çok güzel. Bakın arkadaşlar futbol topu. Benim futbol topum. Daha doğrusu ben sergiliyorum hem de oynuyorum. Çok güzel. Evet başlıyoruz. Altına.
Lan. Neyse daha başlamadık. Şimdi başlıyoruz. Bu da henüz de gördüğünüz gibi burada yeni gibi. Çünkü ben hiç böyle bir şey görmedim.
Absolutely, Scotty. Time for our contestants to prove their mettle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi farklı. Ama burada neonlar da var. Ne? Ama ben buradan yürümek istiyorum. Çünkü bizim yerimiz burası.
This isn't just a play, it's a statement. This match is epic.
Böyle nasıl? Resmini alın.
Arkadaşlar overall ettim. üç yüz elli.
First team
Abla bana makineyi boşalt.
Kaydım arkadaşlar. Evet, oradan da biri geliyor. Evet arkadaşlar, atladım, güzel. Evet. E, sıkıştım.
Senden bir şey istemiyorum.
Buradan kaçtım arkadaşlar. Her, her yerde adamlar var. Ve ben burada doğru yürüyeceğim. Bir yanda beyaz bir yer, bir yanda da. <coughs> Ağır sesli nerede o güzel. Evet arkadaşlar, yanıyor şu an arkadaşlar. Güzel oldu. Benim oyunum de böyle kapalı. Bu seçebiliyor arkadaşlar işte. Öyle bir özelliği var ama bayağı Kaç tane bu arada?
Mina.
Altı tane. Bununki daha iyi de.
Şarjın yüzde bir, bana bir şey getir.
Arkadaşlar düşüyorlar.
The first cash out goes to the Boundless. Let's see whether they can keep that momentum going.
This windfall could not have come at a better time.
Oradan vuruyor. Nereden vurduğunu baktım. Gördüğünüz gibi.
Bunu
İşte hemen karşıdan karşıya geçiyoruz.
Sığır. Evet, orada ucuz.
Oha arkadaşlar, bu harita çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
The shop is
Bir yukarısında burada.
Bir otobüs kartım otobüs kartıma para varsa aslında şeye gidiyorum Akköprü'ye. Otobüsün şeyine bir bak.
Ben de geliyorum. Güzel. Barikatımı kurayım.
Dedi.
Barikatım çok iyi oldu ama biraz da kötü oldu gibi. Yani ağır bile geçebiliyorsa küçük de geçer. Değişim yaptık yine.
Doldururuz.
C bölgesine götürüyorlar büyük ihtimalle. Hayır hayır hayır, üç yüz elli güzel. Koş koş koş. Kapı kapı kapı. Huh. Buraya da güzelce barikat kurdum. Barikatımı zaten barikatı kıran barikatı hiç kimse kıramaz. Hiçbir kimse zor bulmaz zor bunu. Hadi barikatım geldi he. Bir yandan da gelemesinler. Barikatım biraz daha şey olsun. Hadi barikat gel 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 hadi. Mayın da var arkadaşlar burada. Attım ben. Alt ettim arkadaşlar. Şimdi bir tane daha barikat. Ama arkadaşlar ya.
Another fall seems the hurdles just keep coming for the Boundless.
Bir atlayıp girebilir ama.
Rebound is sorted.
Ay! M G L otuz ikisi olan herkes Selam arkadaş. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir adam vardı duyduğuma göre.
I can't stress enough how
Oha! Cenaze zaten olur. Vurur yani. Çünkü çok iyi arkadaşlar, dengeli kullanmak gerekiyor. Şey denedim.
We've got the Boundless returning to the arena.
The High Notes took them out earlier. It's payback time.
Küçük her yere çıkabilir. Oha, bu pompalı. Ve sekiz tane şeyi var. Mekanik mekanik. Bu. Hatta aç. Ben gider. Evet arkadaşlar. Şimdi herkes kaçtı. En uzun çektiğim video. Arkadaşlar gördüm zaten oradan ama arkadaşlar bu çok iyi oynuyor. Ama alt etmeleri çok az. Neredeler? Arkadaşlar burada şu an. Sonra gidiyorlar. Büyük ihtimalle şuraya kuracak. Oradan nasıl sıçradı orada bilmiyorum. Çok güzel sıçradı ama. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Oo.
We're halfway through the match, and I bet the sponsors are impressed with the play so far.
Biz geldik lan. Evet arkadaşlar, şimdi hemen tamam. İkili de ben alayım.
Neredeler onu tespit edeceğim derken buradalar arkadaşlar ama nerede oldukları belli değil gibi duruyor. Ama arkadaşlar bunu da yani kapatmak zordur. Arkadaşlar şimdi ölmek istemiyorum da. Arkadaşlar belki yirmi bin alabiliriz. O yüzden etrafı kontrol etmem gerekiyor. Arkadaşlar iki kişi varmış, görmedim ya. Ama neyse arkadaşlar oradan çıktı. Ve oradan bir tane daha ve oradan bir tane daha. Ve yendik arkadaşlar. Beni diriltiyor. Direkt şeyi kullansaydı keşke. Niye diriltmedi, öldüm çünkü. Yendik. Evet arkadaşlar galibiz. doksan üç bir de şeyle oynadık. Ne? on altı envanterden. Çok iyi bir silahmış. İlk denediğimde hiç güzel gelmemişti. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar yüz yirmi. beş yüz oldu A R N alacağım. beş yüz on. Ve arkadaşlar A R N'yi de aldım. A R N iki yüz yirminin hasarı az arkadaşlar ama menzili altmış. Çok görünümler arkadaşlar ve kuşan kuşandı. Ve arkadaşlar dürbünlere kasacağım biraz. Şunu alacağım. Çok güzel olacak. Ekipman yarışmacılar dediğimde ve A R N iki yüz yirmi burada. Hızlı nakitte bir maç daha gireceğim. Sonra şey arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir maçtan sonra kapatacağım çünkü yarım saat oldu neredeyse. yirmi dört dakika oldu. Yani o yüzden kapatmak zorundayım. Ama bu maçtan sonra. Anne ben YouTube'cu olsam nasıl olur? Evet arkadaşlar onu sormamalıydım çünkü Ateş hızı bayağı çok. Oha arkadaşlar. Sonra şarjörünü değiştiriyor ve çok güzel. İki tane deneme hakkı var, yani altmış. Ne de dürbün var. <clears throat>
The Kingfish are back in the arena, folks.
I sense some payback brewing.
Allah! Hayır ya arkadaşlar. Arena iki yüz yirmi çok güzel. Geliyormuş arkadaşlar, hiç görmedim. Iptız beş yüz. Bum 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 bam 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 bam. Arena iki yüz yirmiye öneririm. Bas lan şunu. Evet, güzel. Buraya geçtik.
And the Kingfish just got hit by a misfortune
Çok birileri var gibi.
Cash out underway thanks to the Jet Setters.
Lan buradaki gitmiş, burada kasaymış. Hayır arkadaşlar. Bunu gördüm ama gaz bombası sandım arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar onu gördüm ama mezar sars ve iki tane otuz hakkımız daha oldu. Arkadaşlar şimdi ben artık şu şeyden alacağım. Evet arkadaşlar onu da aldım, çok güzel. Ve onu da aldıktan sonra arkadaşlar dokuz level bir adam arkadan vurdu. Arena iki yüz yirmi çok güzel arkadaşlar. Gelmiş, ben onu almak istiyorum zaten. Aldım sonunda. Niye aldığım şey ne? Çünkü arkadaşlar o iki bin yani bin dört yüz falan mı? Sonra indirim geldi, güncelleme. Öldü zaten arkadaşlar. Hmm. Gerek yok. Ben yine buradan gideceğim ve